SALİHSE, Kutlu. Eksik kim kaldı ki yavrum? Ne? İşte biz ekiydik, biçiydik, öküz koşuyduk. E şimdi o yok, bu yok. Şimdiki öğretmenlerin işini bilmiyorum ki yavrum, ne bileyim.
Es
Tarlalarımız hep ot yatıyor. Bayramlar iyiydi, hasıldı. Çocuklar gelirdi, şeker toplarlardı. Şimdi o yok, bu yok. Bir şey yok şimdi. Biz kırk nüfus, kırk nüfusun içine gelin oldum ben, kırk nüfusu.
Kaç yaşındaydın?
Gelin olarken mi?
Evet.
Gelin olarken ufak verirlerdi. on yedi yaşında.
Babamı ne zaman gördün evlenirken?
Eksiden o bu yoktu. Gerdek gecesinde gördük. Gerdek gecesinde gördük giyeyi. Eksiden öyle görme verme yoktu.
E sen sormadın mı beni kime veriyorsunuz?
Babalar vardı, büyüklerimiz vardı. Ne kolaydı sorması. Şimdiki gibi değildi. Baban ne dedi olacak.
Sana ne kadar başlık parası verdiler?
üç yüz lira. <laughs> üç yüz lira.
Çeyizinde neler vardı hatırlıyor musun?
Onlar da hatırlayamıyorum. Yalandan bir şey çıkmaz. Biz iki gelin bir günde düğün oldu. İki gelin bir günde bir eve geldi.
Aynı eve geldi.
Aynı bir duyduk da yanıya. Birimiz bu
Hangi ha- hangi sülaleye geldin?
imamlara geldik. Biri Abdullah'ın gelini, biri de Ali'nin gelini. Ben Ali'nin gelini, o gelen gelin de Abdullah'ın gelini.
Zülkü, Zülküflü'nün geldi.
Zülkifli'nin gelini.
Gelin alma nasıl yapıldı? Atla mı geldin, ciple mi geldin, nasıl geldiniz?
Atına, atına, dıvağına, kırmızı dıvağına. Atına geldik. Cip mip yoktu o zaman.
Ata sen mi biniyordun? Biri tutuyor muydu atta?
Tabii, kardeşim yoktu. Kardeşlerim küçücüydü. Emim tuttu getirdi yani yanımdan tutup adet eyliydi.